Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu olumsuzlukları kucaklayalım. Çünkü onlar bizim rehberimiz. Olumsuzluklar kısmını neden tırnak içine aldığımı videonun ilerleyen bölümlerinde tabii ki anlatacağım. Arkadaşlar, hayatımızda karşılaştığımız ve olumsuzluk olarak değerlendirdiğimiz şeyler aslında bizim hayatımızı daha istediğimiz hale getirebilmek için bilinçaltımız ve zihnimiz tarafından farkında olmadan karşımıza çıkartılmış ipuçları. Bununla ilgili ne demek istiyorum? İçeride ne varsa dışarıda onun yansımasını yaşıyoruz. Eğer bu prensipten yola çıkarsak hayatımızdaki olumsuzlukları daha farklı bir açıdan baktığımız için farklı bir şekilde değerlendiririz, içimizde farklı bir şekilde anlamlandırırız ve bunun sayesinde de hayatımızı istediğimiz yöne doğru çevirebilmek için sürücü koltuğuna oturup gaza basabiliriz arkadaşlar. Ama daha da fazla videonun içeriğiyle ilgili ipucu vermeden isterseniz önce yavaş ve derin nefesimizi alalım her zamanki gibi. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve bakalım neden olumsuzluklar tırnak içinde ve bu olumsuzluklar bize nasıl rehber olabilir? Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, İçeride ne varsa dışarısı onun yansıması. Burası çok önemli çünkü bu hayatımızın bütün kontrolünü aslında bize veriyor. Eğer bizler hayatımızı birileri bana bir şeyler yapıyor penceresinden bakarak yaşıyorsak, benim çok uzun seneler yaptığım gibi, o zaman sorunların içinden çıkmak mümkün değil. Neden? Çünkü sürekli birileri bize bir şey yapıyorsa demek ki bizde bir suç yok, bizde bir kabahat yok, bizde bir sorumluluk yok. Ama bu aynı zamanda ne demek? Biz çözüme de katkıda bulunamayız demek. Yani sürekli biz başkalarını suçluyorsak o zaman o sorunu çözebilmeleri için onlardan bir şey gelmesi gerekiyor.
Ama eğer biz sorumluluğu üzerimize alabilirsek, birçoğumuz bunu böyle söylendiği zaman hayatında yaşadığı olumsuz şeyleri gördüğünde karşı tarafı suçlamak en kolay seçenekken bu şekilde söylendiği zaman ama nasıl olur bu kadar göz göre göre karşımdaki kişi hatalıyken, kabahatliyken, suçluyken nasıl bu benim hatam olabilir, nasıl benim suçum olabilir diye düşünebiliyor. Ama aslında buradaki doğru kelime suç bizde değil, güç bizde. Hatta böyle bir video bile yapmıştım. Suç bizde değil, güç bizde diye. Eğer suç bizde diye bakarsak tabii ki işin içinden çıkamayız. Çünkü bir kere kendimizi suçlamış oluyoruz. Eğer kendimizi suçluyorsak demek ki kendimizi yargılıyoruz. Bu ne demek? Hem kendimizi hem de etrafımızdaki insanları sürekli olarak yargılıyoruz demek. Eğer bizler kendimizi yargılıyorsak o zaman kendimize barışmamız, kendimizi tamamıyla, tam anlamıyla yüzde yüz sevebilmemiz mümkün değil. Ya da en azından yüzde yüz olmasa bile oraya çok yakın bir noktada kendimizi kabullenmemiz mümkün değil arkadaşlar. Bu da neye sebep olacak? Her zaman içimizde kendimizle yaşadığımız bir çekişme hep karşımıza bir olumsuz olay olarak çıkacak. İşte bu çekişmeden kaynaklanan olumsuzluk aslında bizim rehberimiz olacak. Eğer biz her şeyin bizden dolayı ortaya çıktığını, karşımıza çıktığını kabul edebilirsek, ama bunu şu pencereden bakarak, bir suçlama olarak değil, bunu değiştirebilecek kişi olarak görebilirsek kendimizi, hatta bunu değiştirebilecek tek kişi olduğumuzun farkına varabilirsek, işte o zaman bu yaşadığımız, yine tırnak içine alıyorum, olumsuzluklar bizim rehberimiz olabilir. Neden tırnak içinde? Çünkü eğer bu olaylar bizim rehberimiz oluyorsa ve bu olaylar sayesinde biz bu rehberlik kısmını görebilir hale gelirsek tabii ki, bu olaylar sayesinde bu rehberlik ortaya çıkıp bizler de hayatımızı istediğimiz yöne doğru götürmeye başlayabiliyorsak, arabanın artık arka koltuğundan, muavin koltuğundan kalkıp sürücü koltuğuna oturabiliyorsak kendi hayatımızın arabasının, o zaman buna olumsuzluk diyebilir miyiz? Aslında ilk bakışta olumsuz gibi gözüken bir olay olarak belki diyebiliriz. Ama olumsuzluk olarak niteleyebilmek gerçekten çok zor. Eğer o bakış açısındaysak. Birçoğumuzun Çoğu zaman hayatında yaşadığı bakış açısından bakarsak evet, çok net bir şekilde bir olumsuzluk diyebiliriz. Ama diğer bakış açısına, diğer perspektife geçtiğimiz zaman da artık o olumsuzluk kelimesini tırnak içine almaya başlıyoruz. Çünkü aslında biliyoruz ki olumsuz diye bir şey yok. Olumsuz gibi gözüken olaylar var ama mutlaka o olumsuz gibi gözüken olayların içinde bir olumlu taraf var. Hiçbir şey bulamasak bile, o anda onun içindeki olumluyu göremesek bile en azından şunu bilebiliriz ve rehberlik kısmında işte tam burada devreye giriyor. Karşıma benim diyelim ki olumsuz bir tecrübe çıktı. Bir ilişkimde yaşadığım tecrübe olabilir, iş hayatımdaki bir şey olabilir, o gün gün içerisinde yaşanmış herhangi bir olay olabilir ve bu benim için olumsuz bir olay diyelim ki kendimi olumsuz hissetmeme sebep oldu. Aslında o sebep olmadı. Orada bir olay oldu. Ben onu kendi içimde olumsuz olarak anlamlandırdım. Kelimelerimize dikkat ederek, seçerek konuşuyoruz ki aman yanlış bir şey ifade etmeyelim. Çünkü burası çok ama çok önemli arkadaşlar. Olumsuz bir şey bana kendimi kötü hissettirdi diye söylersek her zaman yine birisi bize bir şey yapıyormuş gibi konuşmuş oluruz. Ama bir şey oldu, ben onu kendi içimde bu şekilde anlamlandırdım dersek o zaman işte o ulaşmak istediğimiz bakış açısına doğru birazcık daha yaklaşmış oluyoruz. Şimdi o olumsuzluğun içinde olumluyu göremediğimiz anda şunu hatırlayabilirsek. Karşıma çıkan olumsuz bir durum var. Olumsuz gibi gözüken bir durum var. Bu benim rehberim. Peki bu nasıl benim rehberim? Hmm. Çünkü benim içimdeki bir eksiklikten dolayı bu olay karşı. Yani benim içimde aslında olumsuz bir durum var ve ben şu anda onun yansımasına bakıyorum. Hmm, tamam. Burasını anladım. Peki bu olaydan içimdeki eksikliğin, eksik tarafın, tamamlanmamış tarafın veya olumsuz tarafın ne olduğunu nasıl çıkartabilirim? Mesela örnek olarak diyelim ki bir ilişki içerisindeyiz ve karşıdaki insanın bize istediğimiz kadar, hak ettiğimiz kadar, arzuladığımız kadar değer vermediğini hissediyoruz. Bu aslında neyin yansıması oluyor? Bu aslında bizim kendimize verdiğimiz değerin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Eğer biz kendimize gereken değeri vermiyorsak, hayatımızdaki insanların da bize o istediğimiz değeri vermedikleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunu günlük hayatımızda yaşıyoruz. Dolayısıyla o anda onu görüp Kendi içimize dönebilirsek, kendi içimizde kendimize yeteri kadar değer vermediğimizi görebilirsek, işte bu olay bizim rehberimiz oluyor. Çünkü bu noktadan itibaren eğer bu bağlantıyı kurabilirsek, o karşıma çıkan olumsuz olay, diyelim ki böyle bir olay. Aa, bir saniye, karşımdaki kişi bana değer vermiyor. Tamam, o zaman buradaki kilit nokta değer vermek. Madem içimdeki dışarıya yansıyor, o zaman içimde değer vermeyle ilgili eksik bir şey var. Şimdi içime döndüğüm zaman düşünüyorum, sadece ben olduğuma göre demek ki bu benim kendimle ilgili değer vermem konusu. Peki kendime ne kadar değer veriyorum? Ha, demek ki kendime yeteri kadar değer vermiyorum. Kendimle belki yeteri kadar barışık değilim. Belki kendimi yeteri kadar sevmiyorum. Hmm. O zaman bu yüzden bu olay karşıma çıktı. Demek ki benim bunun üzerine gitmem lazım. Benim bunun bunu geride bırakmam lazım. Peki diyelim ki bu anı yaşadık. O farkındalığa vardık. Şimdi yapabileceğimiz başka bir şey. Acaba bu sadece bir ilişkide mi karşıma çıkıyor? Yoksa hayatımın başka alanlarında da kendime vermediğim değerin yansımalarını görüyor muyum? Çok büyük ihtimalle belki hayatınızın bütününde değil ama hayatının başka alanlarında da bunun yansımalarını göreceksiniz. Eğer içerideki eksikliğin ne olduğunun farkına varırsanız onu dışarıda tespit etmek daha kolay olacak arkadaşlar. O yüzden yaşadığınız olumsuz durumlarda veya olumsuz gibi gözüken durumlarda lütfen olayı tespit etmeye çalışın. İçinizdeki eksikliği tespit edin ve ondan sonra hayatınızın diğer noktalarında, diğer alanlarında acaba bu ne kadar kendini belli ediyor? Bunu bir gözlemlemeye çalışın. Bunu bir düşünün. Çünkü çok büyük ihtimalle dediğim gibi hayatınızın başka alanlarında da bunu göreceksiniz. Bunun sebebi şu. Kendimize eğer yeteri kadar değer vermiyorsak, o örnek üzerinden gidelim madem örneği verdik. Bu bizim hayatımızın merkezine yerleşiyor. Bunu bir küre olarak düşünelim. Bu değer vermeme durumu küresel olarak bir enerji yayıyor. Ve bu yaydığı küresel enerji hayatımızın her noktasına ulaşıyor. Hayatımızda nereye doğru gitsek, hangi alanda yol alsak mutlaka bu değersizlik duygusu bizi yakalıyor. Ama bazı alanlarda tek faktör, tek parametre, tek değişken kendimize verdiğimiz değer olmadığı için diğer değişkenler belki bizi birazcık daha kuvvetli yapıyor ve o alanlarda bu değer eksikliğinin etkisini çok ciddi bir şekilde yaşamıyoruz ya da belki de hiç yaşamıyoruz. Ama başka alanlarda diğer faktörlerin o kadar kuvvetli olmadığı zamanlarda da hayatımızın diğer noktalarında yine bu değer eksikliğini görebiliyoruz. Eğer bunun hayatınızda birkaç alanda tekrar ettiğini tespit ederseniz bu müthiş bir aydınlanma arkadaşlar. Müthiş bir farkındalık seviyesi. Çünkü artık o noktadan itibaren o farkındalığa ulaştıktan sonra hayata karşı bakış açınız bambaşka olmaya başlayacak. Çünkü siz bu tespiti yapana kadar kendi kendiniz bu hayatınızdaki tespiti yapana kadar bu sadece benim veya başka bir bu konuda konuşan insanın anlattığı bir hikaye olacak. Ama siz bunu hayatınızda tespit eder, birebir yaşarsanız işte o zaman sizin için o gerçek olacak. Siz artık inandığınız bir şeyden çıkıp bildiğiniz bir noktaya gitmiş olacaksınız. Çünkü belki ben anlatıyorum, ikna oldunuz, kafanıza yattı ama bu sadece inanma kısmı. Bilebilmek için inanma ile bilebilmeyi bağlayan köprümüzün adı deneyimleme. İnandığımız bir şeyi deneyimlediğimiz andan itibaren artık onu biliyoruz. Dolayısıyla kendi hayatımızda kendimiz tespit edebilirsek o zaman şimdi hayatınızın sürücü koltuğuna doğru geçebilirsiniz. Peki tespit ettikten sonra ne yapacağız? Burası da çok önemli. Geçen gün bir video paylaşmıştım. Neden ve nasıl soruları arasındaki farktan bahsetmiştim. Kendimizi bir problemin içinde bulduğumuz zaman neden böyle dersek genellikle probleme odaklanmış oluyoruz. Eğer nasıl sorusunu sorup nasıl buradan çıkabilirim dersek o zaman odak noktamızı çözüme çevirdiğimiz için çözümün enerjisini büyütüyoruz ve çözümün gerçekliğini sağlamlaştırıyoruz. Ve enerji boyutunda bir şeyin gerçekliğini sağlamlaştırmak demek zaman içerisinde er ya da geç onun fiziksel boyutta da vücut bulması demek. Madde enerjinin yoğunlaşmış hali arkadaşlar. Enerji yeteri kadar yoğunlaşırsa maddeye dönüşüyor. Burası çok önemli. O sebeple neye odaklanıyorsak onu gerçekleştiriyoruz. Eğer biz enerjimizi, odak noktamızı, her şeyimizi problemin kendisine verirsek problem büyüyor ve problem bizim maddesel hayatımızda karşımıza çıkmaya devam ediyor. Ama aynı şeyi çözüme yaparsak bu sefer çözüm bizim karşımıza çıkmış oluyor. Dolayısıyla diyelim ki hayatınızdaki bu tespiti yaptınız, içinizdeki eksik kısmı buldunuz. Eğer o noktada ya benim de işte bundan dolayı oluyor Deyip orada kalmayı seçerseniz o zaman problemin içinden çıkmanız çok zor. O yüzden sizden ricam şu. Bu tespiti yaptıktan sonra lütfen kendinize şunu sorun. Buradan nasıl çıkabilirim? Yapabileceğiniz iki tane çok basit yöntem var. Birincisi tabii ki şaşırmayacaksınız. Düzenli meditasyon. Evet arkadaşlar, yüz elli bininci kez meditasyonu tavsiye ediyorum. Çünkü meditasyon düzenli olarak yapıldığı zaman benim kanaatim sadece zihninizde değil fiziksel bedeninizde de var olan her türlü negatif enerjiyi ortadan kaldıracaktır, temizleyecektir. Yerine pozitif inançlar ve daha fazla pozitif enerjiyle beslenen bir fiziksel beden gelecektir. Ne hastalığınız kalacaktır, ne zihninizde, bilinçaltınızda sizi geride tutan bir takım kalıplaşmış inançlar kalacaktır. Hepsi yerini güzelliklere bırakacaktır arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu meditasyondan bahsettiğim neredeyse her videoda anlatıyorum. O yüzden bu videoda artık o konuya girmeyeyim. Sizi de çok fazla sıkmayayım bugün. Ama birinci çözüm bu. Düzenli meditasyonla arkadaşlar hayatınızda yaşamış olduğunuz herhangi bir problemin içsel sebebi olan, içsel kaynağı olan e, inancı diyelim ortadan kaldırabilirsiniz. İki günde, üç günde değil. Düzenli olarak yaptıkça yavaş yavaş o noktaya gidersiniz ve orası temizlenir. İkinci yöntem. Diyelim ki yine değer eksikliği örneğinden devam edelim. Bu değer eksikliği acaba nereden kaynaklanıyor? Hayatımızda geriye doğru gidip özellikle çocukluğumuzda duyduğumuz cümleler olabilir. Anne babalarımızdan, yakın çevremizden e, gördüğümüz muamele olabilir. Gördüğümüz ilgi seviyesi olabilir. Gördüğümüz sevgi seviyesi olabilir. Ee, bir başkasında şahit olduğunuz ve sizi çok etkilemiş bir olay olabilir. Uzun bir zamandan çok yaşanmış bir tane travmatik anı olabilir. Eğer hayatımızda geriye gidersek mutlaka ve mutlaka bunun nereden kaynaklandığını tespit edebiliriz arkadaşlar. Benim mesela böyle bir anım var. İlkokul biri bin dokuz yüz seksen altıda e, Japonya'ya giderek orada okuyup ilkokula orada başlayıp çok güzel böyle rengarenk bir sınıf, herkes güler yüzlü, herkes mutlu. İşte hiç kimse çok iyi İngilizce bilmiyor çocuklardan. Ben de hiç bilmiyordum. Ama herkes küçük olduğu için sünger gibi herkesin beyni. Herkes hemen İngilizceyi öğrendi. Çok pozitif bir ortam var. Her şey çok güzel. bin dokuz yüz seksen yedide geri dönüyoruz İzmir'e. Orada bir ilkokulda Ee, okulun ilk günü birazcık da annemle geç kalıyoruz. Kapıyı çalıyoruz, açıyoruz. Karşımda öğretmen, o anı hiç unutmuyorum. Öğretmenin kıyafeti, botlarının rengi, e, saçlarının rengi, gözlüğü, cildinde, yanaklarındaki, cildindeki hafif bozulmalar hepsi gözümün önünde. Sanki az önce yaşanmış gibi. Sınıftaki çocuklar o kadar gözümün önünde değil. Sadece bir silik bir sınıf imajı var ama öğretmenin görüntüsü tam önümde. Kapıdan içeri giriyoruz. Annem diyor ki Efe Kıncal. Öğretmen bana bakıyor. Sonra sınıfa dönüyor, diyor ki arkadaşlar, pardon çocuklar, Efe Japonya'dan geldi ve hiçbir şey bilmiyor. Büyük ihtimalle tamamen iyi niyetiyle orada e, arkadaşlara bana yardımcı olmaları için bir bilgilendirme yapmıştır. Ama ben o anki hassasiyetimle, zaten yeni bir okul tecrübesi ve geç kalmışım, onun verdiği bir stres var. Yepyeni bir ortam, zaten birazcık korkuyorum ve epeyce de hassas bir çocuktum. Hala da öyleyimdir. Ee, ve insanların bir şeyi söylerken ki yüz ifadesinden ziyade enerjisini çok net hissederim. O zaman da hissediyordum, şimdi de hissediyorum. Ve çoğu zaman insanların söylediğiyle bu enerji tutmadığı zaman benim için gerçekten çok zor oluyor. Ve o an benim hissettiğim enerji tam anlamıyla oydu. Yani sanki e, belki işte iyi niyetle söylüyor gibi ama sanki arkasında çok da iyi niyet yokmuş gibi ben hissettiğim için o benim için travmatik bir anı olarak kaldı. Ondan sonra uzun seneler geçti. Tabii ki ben bu anıyı hep zihnimde tutmakla birlikte hayatımdaki bazı noktalarda beni geride tuttuğunu hiçbir zaman düşünmedim. Ta ki bu konularla ilgilenmeye başlayana kadar. Ve o noktadan sonra hayatımdaki o anı zihnimde geri dönerek birazcık o resim siyah beyazımsı bir resim benim kafamda. Çünkü çok duygusal anlamda çok hoş bir anı değil. Dolayısıyla çok renkli bir resim yok. O resmi renklendirerek, öğretmenin yüzüne bir gülümseme takarak, çocukları birazcık daha cıvıl cıvıl yaparak zihnimdeki o resmi birazcık daha çekici, daha pozitif bir hale getirmeye çalıştım. Ve kendime hep şunu söyledim. Öğretmen için, öğretmenin adını soyadını da hatırlıyorum da şimdi burada söylemeyeyim. Ee, bu öğretmen tamamen iyi niyetiyle orada insanları benim durumumu açıklamak istedi, bana yardımcı olmak istedi ve ona bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Cümlesini kendime hep söyledim, söylemeye de devam ediyorum. Sizin huzurunuzda da bir kere daha kendisine teşekkür edeyim.
Çünkü bu sayede ben bende olumsuz olarak kalan bu anıyı olumlu duygular, olumlu renklerle, olumlu görüntülerle besleyerek zihnimdeki bu anıyı değiştiriyorum. Zihnimdeki o anı değiştikçe zihnimde o anının benim için ifade ettiği şey de onunla beraber değişmeye başlıyor. Dolayısıyla beni hayatımda geride tutan bu travmatik an aslında travmatik bir an olmaktan çıkıyor ve dolayısıyla bunun etkileri de azalmaya başlıyor. Ve böyle bir teknik işte nereden öğrendim, nereden aklıma geldi? Bu da tamamen meditasyonla birlikte aslında benim içsel olarak kendi kendime yönlendirmem sayesinde vardığım bir fikirdi. Çünkü ben bunu yaptıktan sonra daha sonra e, bir arkadaşı, E F T ile ilgilenen bir arkadaşım bana bu teknikten bahsetti. Ve ben de çok şaşırmıştım. Çünkü aynısını ben bir yönlendirme olmadan yapmıştım. Burada benim sürekli meditasyonu tavsiye etmemin en büyük sebebi bu arkadaşlar. Çünkü düzenli olarak meditasyon yaptıkça gerçekten içsel bir yönlendirmeye karşı çok daha hassas olmaya başlıyorsunuz ve bu sayede aslında hiçbir hocaya, hiçbir e, nasıl diyeyim eğitime gerek kalmadan, hiçbir sertifikaya gerek kalmadan hayatınızın kontrolünü kendi elinize alabiliyorsunuz. Ve o anda neyin düzelmesine ihtiyaç varsa onunla ilgili bir fikir size mutlaka geliyor. Bu fikir nereden geliyor? Biz çoğumuz diyoruz ki ben akıl ettim bunu, ben düşündüm diyoruz. Ama aslında düşüncelerin hepsi bir enerji ve biz kendi enerjimizi kolektif enerjiden, kolektif bilinçten de düşünceleri kendimize çekiyoruz. Orası da iyice karma karışık bir konu. Bu videoda ona da girmeyelim. Yeteri kadar uzattım herhalde zaten. Dolayısıyla arkadaşlar hayatınızda olumsuz tırnak içinde ya da olumsuz gibi gözüken bir şeyle karşılaştığınız zaman lütfen öncelikle tabii ki insan olarak olumsuz bir tepki versek de lütfen o olumsuz gibi gözüken tecrübeyi kucaklayın ve mutlu olun. Çünkü karşınıza bir fırsat çıktı. Bu fırsat sizin içinizde neyin eksik olduğunuzu görmek için en iyi fırsat. Eğer siz o açıdan bakmayı tercih ederseniz hayatınızda sizi diğer alanlarda da o alanda da geride tutan içinizdeki eksikliği tespit edebilirsiniz ve bu sayede de hayatınızı bambaşka bir bakış açısından bakarak hayatınızın kontrolünü kendi elinize alıp hayatınızın sürücü koltuğuna oturup gaza bugünden itibaren basabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki sadece şu prensibi unutmayalım. Dışarıda ne görüyorsak, ne yaşıyorsak bunların hepsi istisnasız olarak Bizim iç dünyamızın bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bu da çekim yasasının bir başka şekilde anlatılması değil mi? Sonuçta bizim iç dünyamız bizim enerjimizi belirliyor ve o enerji doğrultusunda tecrübeleri kendimize çektiğimizden bahsediyoruz. İşte yine aynı kapıya çıkıyor. Aslında aynı şeyleri farklı kelimelerle, farklı terimlerle, farklı tabirlerle anlatıyoruz. Ama bunların hepsi gerçek ve en önemli şey sevgi. Lütfen sevgiyi önce kendi içimize, kendimize karşı oluşturalım ki etrafımızdaki dünyaya karşı, bütün insanlara değil sadece, bütün canlılara, bütün cansızlara karşı bile bu sevgiyi içimizde taşıyalım ve o sevgi noktasından hareket ederek hem kendimiz için hem de yaşadığımız bu varoluş için, bu evren için, bu bütün için olabileceğimiz en faydalı bireyler olalım arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.